İyi günler herkese. Bugün yeni gelen pazar haritası ve kişisel premium dükkan hakkında bilgilendirici bir video çekmek istedim. Öncelikle pazarı normal bir şekilde kuruyoruz. Burada değişiklik hiçbir şekilde yok. Aynı şekilde kuruyoruz. Ama kurduğumuz pazarda premiumunuz olursa pazarınızı kurup farklı şekilde oyundan çıkış atabiliyorsunuz. Gidebiliyorsunuz. Göstereyim. Pazarınız hiçbir şekilde bozulmuyor. Tekrar girip pazarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Ve şuradan yeni gelen butonla pazarınızda satılan ya da ne kadara koyduğunuz her şey görünebiliyor. Şuradan düzeltebiliyorsunuz. Kapattık. Pazarınızı kontrol edebiliyorsunuz gitmiş mi gitmemiş mi diye. Şuradan yangınızı alabiliyorsunuz. Yönetip bunu çıkartıp farklı koyabiliyorsunuz. Tekrar ekleyebiliyorsunuz. Tekrar kurabiliyorsunuz. Dükkanı komple kapatabiliyorsunuz herhangi bir yerden. Tekrar açmak için gene aynı sistem. Ama yeniden kurmanız gerekiyor. Yeniden kurmanız için önceden olan itemleri satılmayanları almanız lazım. Premium dükkanı ne kadar olduğu şu an belli değil. İlerleyen günlerde açıklarlarsa onu da videonun altına yazarım açıklama kısmına. Açmak için yine buna ihtiyacınız yok. Gene eski sistem gibi paket ya da kaşif paketle kuracaksınız. Sadece bununla yönetip e, paranızı çekip istediğiniz yerden bakabilir ve bakımlarda dahi kapanmayacak şekilde kurabilirsiniz. Onun için de premium dükkan gerekli. İzleyenlere teşekkür ederim.